Sevgili dostlar, yine erken saatte geldik sevgili dostlar. Saldık üç tane. Bir tane belki arkadan takviye yaparım. İki mavi dumanlı saldık arkadaşlar. Bakalım. Kuşlarımız uçuyor. Arkadaşlar Korsalı o binanın üstünde olabilir. Dün kaçırdığımız Korsalı o binanın üstünde olabilir. Kuşlar da oraya gitmeye çalışıyor çünkü. Bu da kuyruğu gelen mavimiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, kesin Korsalı orada. Çünkü akşam dışarıda kaldı. Büyük ihtimal orada. Kardeşimizin de kuşları var orada. Beyazlar. Ee, o beyazlar arkadaşlar kelebek. Yıllar evvel onların videolarını çekmiştim burada uçururken. Kelebek var, Trakya yerlisi falan var. Kuşlarımız uçuyor arkadaşlar. Toparladılar. Maşallah evlatlarıma. Ben köpeklerle diğer kuşları besleyeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet sevgili dostlar. Kuşlarımız uçuyor arkadaşlar. Üç tane. Hala. Dumanlı yukarıda sesini duydunuz. Dumanlı yukarıda oyun yapmaya çalışıyor. Tek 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 tek. Sevgili dostlar, beyaz karşıda. Binanın üstünde. Bir türlü gelmedi. Gelemedi. Gelir inşallah, buraya geliyor gidiyor gene aynı yere. Şu bakalım kuşlarımız. Böyle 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 her gün nefesleyeceğiz arkadaşlar bunları. Alayla şekeri Bulgaristan'a gönderdik arkadaşlar. Ercan, Ercan kardeşimize hediye olarak.
Kuşlarımız hala uçuyor arkadaşlar. Yukarıda tek tek götlüyorlar. Bunlar bakalım sonuçlarını göreceğiz arkadaşlar bunların. Nefesli kuşlar uçuyorlar ama yeni yeni daha takla çeviriyorlar. Hatta tam da tam da nefesli değiller arkadaşlar. Onların aralarında bir tane daha önce çok nefesli bir kuş var, orada bu kuyruğu küçük olan. Geri kalan yeni kuşlar. Şu arkadaşlar buraya giden o kuyruğu çektiğimiz, daha önce çektiğimiz bir yeni dumanlımız var arkadaşlar aralarında. Şurada gördüğünüz bakın tam şuradan üstten geçecek şimdi bu dumanlı yeni arkadaşlar. Yeni uçurmaya başladık onu. Evet, sevgili dostlar onlar uçsunlar. Sevgili dostlar, iki mavimiz ve bir dumanlımız, yeni dumanlımız var arkadaşlar bir tane. Onu da saldık mavilerle. Kuşlar hemen hemen arkadaşlar seksen beş doksan dakikadır havadalar. Yavaş yavaş yoruldular artık, inmeye çalışıyorlar. Bakalım. Maşallah evlatlarıma böyle böyle nefesleyeceğiz arkadaşlar bunları. Umarım istediğimizi alırız. Yeni dumanlı da yukarıda tek tek çeviriyor. Diğer dumanlı ayna kuyruğumuzda diye başka dumanlımız içeride arkadaşlar onlar.
İki mavi ve bir dumanlı İnşallah. Hala beyaz arkadaşlar karşıda evin üstünde. Öyle söyleyeyim. Yavru beyazımız orada. Gelmedi daha. Bakalım. Evet sevgili dostlar, yavaş yavaş kuşlarımız iniyorlar. Küçük mavimiz de yeni yeni çevirmeye başladı arkadaşlar. Onun kuyruğunu komple çekmiştim ben. Evet. Sevgili dostlar, yeni dumanlımızı da kaldırdık bakın. O da uçuyordu. Maşallah evlatlarıma benim. Maşallah benim güzel evlatlarıma. O dumanlıyı da arkadaşlar nefes. O da kanat sesleri çok, kanat sesi çok iyi. O da genç bir dumanlı. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet sevgili dostlar. Bir beyazımız yukarıda. Korsalımız gelmedi. Evet değerli Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Bugün on beş Mart Salı. Bugün de kuşlarımızı uçurduk. Gerçi nefeslemek için uçuyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir oyun yok daha. Yukarıda nefesleniyorlar. Tek tek çeviriyorlar, iki çeviriyorlar falan. Her gün yeni kuşlar ilave etmeye çalışıyoruz. Dün korsalı ilave ettik, kaçtı, kaçırdık. Bugün yavru beyazımızı arkadaşlar. Bakın ta karşıda binanın üzerinde. Yaklaştırayım biraz. Gelip gidiyor, gelip gidiyor. İlk defa dışarısını gördü sevgili dostlar. O yüzden bakalım onun inmesini bekliyoruz. Yere bir dişi sabunu attık. Yine bir kulağımız var arkadaşlar. Biraz rahatsız, güneş yüzü görsün diye onu da dışarı attık. Toparlayacaklar kendini, toparlayacak inşallah kendini.
Tedavisini uyguladık arkadaşlar. Bakalım. Herhangi bir ateş yok. Ee, sadece pusmuş şekilde. Kuruma falan yok. Yemini yedi. İnşallah kurtaracağız onu da. Beyaz İstanbul güvercinden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizler sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.